Merhabalar.
Merhaba. Çalışıyoruz.
Depremde yakınlarını kaybedenlere de o depremden sonraki süreçte gittim. Gitmemiz gerekiyor. Gidiyorum. Allah mekanı cennet etsin.
Amin.
Ya tabii Cenab-ı Allah'tan gelen beş yüz yılda bin yılda olacak depremi yaşadık. Yani Metin Tamer sitesindeymiş herhalde.
Metin Tamer ilk.
Dördüncü kattaydı bunlar.
Evet.
Aynı anda gitmiş.
Yani zaten orada hiç pek kurtulan da olmadı.
Aynı anda.
Oğlum, gelini, onların çocukları vardı, o sekiz aylık. Bir de onların e, şeyin, gelinin annesi babası.
Allah mekanı cennet etsin.
Amin.
otuz otuz beş senelik var bu bina.
Ya bu doksan dokuz yönetmeliği çıktı ya, o yönetmeliğe uygun yapılanlarda hasar da alsa ayakta kaldı, bir şey olmadı. Ama o doksan dokuzdan önce yapılmış binalar, çok katlı binalar, işte o Metin Tamer'de öyle. Yıkılanların hepsi öyle. doksan dokuzdan önce yapıldı. Sadece orada ben seksen sekizinci saatte bir Murat diye bir genç kardeşimizi çıkardım.
En üst kattan, evet, en üst kattan çıkardı.
Evet.
Ben dört gün boyunca orada çalıştım. Sayın Valim, A F A D kartı var.
Sağ olun.
Ali amca görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşürüz teyzem, sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun.
Sağ ol.